Rablerinden korkup sakınanlar bölük bölük cennete sevk edilirler. Cennetin kapısına geldiklerinde melek onları karşılar ve der ki selam olsun size, tertemiz geldiniz. Ne kadar muazzam bir karşılama. Ne kadar muazzam bir merasim. Selam olsun size, tertemiz geldiniz. Vallahi şu dünyanın kahrını Allah için çekelim ve bir şekilde cennetin yolunu tutmaya çalışalım. Ve o şekilde cennete girdiğimizde zaten bütün kötülüklerden, bütün sıkıntılardan, bütün çirkinliklerden arınmış olacağız. Kurtulmuş olacağız. Merak etmeyin. Oraya girene kadar birbirimize de sabredelim. Şu dünya hayatına da sabredelim. Rabbimizi her alanda tercih edelim. Her alanda. Böyle bir merasim inşallah bizi bekliyor. Hepimizi. Dünya ve ahirette selama nail olabilmek için o zaman selamet içerisinde bir hayat yaşamak gerekiyor. Vur patlasın, çal oynasın bir hayatla böyle bir merasim olmaz. Onların merasimleri başka olur. Acı olur, kötü olur, sıkıntılı, üzücü olur, pişmanlık dolu olur. Dolayısıyla ahirete gittiğimizde şunu diyenlerden olmayalım. Yani keşke yapsaydım be. Keşke. Bir arkadaşım sohbete çağırmıştı. Bak namaz kıl demişti. Keşke kılsaydım. Şöyle diyenlerden olalım. İyi ki yapmışım be. Ya biraz sıkıntı çektim ama iyi ki burada Allah'a tercih etmişim. Ya iyi ki namazımı kılmışım ya. Baksana ne oldu. Ne güzel şeylerle karşılaştı. İyi ki demek var. Bir yerde de keşke yapsaydım demek var. Rabbim bizi keşke diyenlerden etmesin.